İçeri mi aldılar oğlum?
Evet.
Menekşe,
Günaydın. Nasılsın?
ben iyiyim. Sen nasılsın?
Yorgunum biraz. Gece bir sürü test yaptılar yine.
Ay canım benim. Canın yandı mı çok?
Yo.
Menekşe, yanında olamıyorum. Elini tutamıyorum. Kahroluyorum.
Sabredeceğiz Halil. Sabretmek zorundayız.
Biliyorum.
Sen ne zaman gideceksin?
Senin durumun belli olsun. İyi olduğunu bileyim. Güvende olduğunu bileyim. Sonra.
Bir dakika.
Menekşe.
Efendim?
Kızım merak ettim. Çık bak. Sonuçlar belli olmuş.
Kapatıyorum, sonuçlar belli olmuş.
Alo Menekşe. Alo Menekşe.
Onlar mı? Ver bakayım.
Olumlu dediler.
Yani her şey uyuyor mu?
Verebiliyor musun?
Oh. Çok şükür.
Sen nasıl bir evlatsın böyle? Nasıl bir kalbin var senin yavrum?
Ağlama. Abim iyileşecek.
Yavrum. Annem.
Allah'ıma bin şükür.
Menekşe nerede?
Odasında.
Dokularımız tutuyormuş ha.
Hı hı.
Doktor senin için toparlandı. Hemen ameliyata alabiliriz dedi. Beklemeye gerek yok yani. İyileşeceksin.
Allah Menekşe'den razı olsun. Onun sayesinde.
Kantine gidiyorum ben. Bir şey isteyen var mı? Hasan baba?
Hayır.
Ne yazıyor bu kağıtlarda? Bir türlü bir şey anlamıyorum ki.
Aman anne. Doktor anlıyor ya. Sen anlayıp da ne yapacaksın?
Abim sevinmiştir şimdi.
Sevinmez mi?
Birazdan tahlil için alacağız sizi.
Hani bitmişti bütün testler?
Bitti dediler.
Nakille ilgili değil, merak etmeyin, ameliyat için.
Ay ödüm koptu.
Kızım, burada bütün doktorların imzası var.
Efendim?
Kadın doğumcu diye bir şey yok. Hani o da bakacaktı?
Var teyzeciğim. Jinekolog diye yazıyor bakın.
Ha. Şeyde yazıyor mu burada? Bu kız kızı olan kızdır diye.
Ha. Virgo. İşte bakın.
Öyle mi deniyormuş?
Evet teyzeciğim.
Anne nereye?
Dur sen, dur hele dur.
Nereye gidiyorsunuz?
Oturun, tansiyonunuza bakacağım.
Doktor hastanız çok şanslı dedi.
Abi.
Hı.
Beni Menekşe'ye götür.
Gitmeyeceksin. Hiçbir şey borçlu değilsin ona. Bu hale gelmene o sebep oldu.
Baba ne diyorsun sen hala?
Al, al bak şunlara. Oku da utan utanman varsa.
Ne bu?
Menekşe'nin temiz kağıtları. Tahlillerinin suretleri. Dakika başı o herifin koynuna girdi deyip duruyorsun. Oku bakayım kimin koynuna girmiş. Yazıyor işte burada. Menekşe hala kız olan kız.
Söylediydik de inanmadıydın. İşte sana kapı gibi doktor raporu.
Gerdek gecesi Menekşe'nin elini kesip işareti gerdek bohçasına koymuş bu soysuz. Yalan söyledi. Hepimizi kandırdı. Al işte. Al işte bu da belgesi.
Ne oldu? Ne oluyor ya? Onlar ne?
Ya işte böyle.
Gördün mü soysuz dediğin kızı? Namussuz dediğin, kahpe dediğin kızı gördün mü? İt dediğin adamın nasıl bir adam olduğunu anladın mı şimdi? Elini sürmedi o kardeşime. Gözüyle seviyor Menekşe'yi. Gözüyle.
Ne diyorsun sen lan?
Bu kızın canını almaya kalktın sen. Namusunu temizleyeceksin diye ne hale getirdin çocuklarını. Al işte sana namusumuzun ispatı. Menekşe'nin de, Halil'in de, benim de namusumuzun ispatı.
Hop alo!
Menekşe'nin
Bekaretinin ispatı! Yalancı. Yalancılar. Sahte rapor aldınız değil mi? Kaç para yedirdiniz doktora?
Acıyorum lan sana.
Sen de mi bir oldun bunlarla? Ha, tabii. Herif zengin diye yaptınız değil mi? Şimdi allayıp pullayıp ona vereceksiniz değil mi?
Defol! Defol! Yürü hayvan! Yürü! Yürü! Yürü rezil, defol git buradan.
Yalvarta yalvarta geberteceğim seni. Biliyorsun değil mi?
Yürü lan!